Yeni masalıma hoş geldin. Şimdi derin bir nefes al ve hayal et. Gökyüzü simsiyah bir örtü gibi üstünde uzanıyor. Ama bu örtünün içinde milyonlarca ışık var. İşte onların arasında öyle bir ışık var ki bu masal ona ait. Kalbinde biraz hüzün varsa bu masalı kendin için dinle. Çünkü bu masal sana umudun gücünü ve karanlığın bile bir ders olduğunu fısıldayacak. Gökyüzünün en uzak köşesinde Umut adında küçücük bir yıldız yaşarmış. Büyük yıldızların yanında çok sönük görünse de her gece elinden geleni yapar, ışığını mutlaka yakarmış. Ama zaman zaman kalbinde bir ses yükselirmiş. Ben çok küçüğüm. Benim ışığımın kime ne faydası var ki? Umut bu düşünceye kapıldıkça ışığı titremeye başlarmış. Çevresindeki görkemli yıldızlara bakar, onların parıltısıyla kıyasladıkça kendini daha da küçük hissedermiş. Bir gece gökyüzü birdenbire kara bulutlarla kaplanmış. Büyük yıldızların parlak ışıkları bulutların ardına gizlenmiş. Dünya simsiyah olmuş. İnsanlar, hayvanlar, çiçekler, herkes karanlıkta kalmış. Tam o anda Umut'un küçücük ışığı bulutların arasından süzülmeyi başarmış. O ışık çok uzaklardaki bir çocuğun penceresinden içeri girmiş. Çocuk karanlıktan korkmuş, ellerini dizlerine bastırıp sessizce ağlıyormuş. Ama gözlerine Umut'un ışığı düştüğü anda yüzü aydınlanmış. İçinden "Yalnız değilim" demiş ve kalbine bir sıcaklık yayılmış. Umut şaşırmış. Demek küçücük ışığım bile bir kalbi ısıtabiliyor, aydınlatabiliyor diye fısıldamış. O an fark etmiş ki aslında küçük ışık diye bir şey yoktur. Her ışık doğru zamanda, doğru yerlere ulaştığında dünyaları değiştirebilir. Kara bulutlar yavaş yavaş çekilmiş. Diğer yıldızlar yeniden görkemli ışıklarıyla parlamış. Ama Umut o geceden sonra hiçbir zaman kendini küçük görmemiş. Çünkü anlamış ki asıl güç büyük görünmekte değil, karanlığa rağmen ışığını yakabilmekte. Ve ne zaman bir insan üzülse, yolunu kaybetse, gökyüzünde o küçük yıldız göz kırparak ona umut vermeye devam etmiş.
Sevgili masal dostu, unutma, senin de kalbinde böyle bir yıldız var. Belki bazen sönük görünür, belki büyüklerin yanında küçük hissedersin ama senin ışığın da bir kalbe, bir yola, bir hayale dokunabilir. Olumsuzluklar aslında seni küçültmek için değil, kendi ışığını keşfetmen için gelir. Ve umut etmek. Her zaman en karanlık bulutları bile deler geçer. Şimdi gözlerini kapat ve içinden söyle. Benim ışığım küçük değil, özel. Ve ben onu yakmaya devam edeceğim. Masal burada bitiyor. Ama senin umut yıldızın bundan sonra her gece seninle birlikte parlamaya devam edecek. Bir sonraki masalda buluşmak dileğiyle. Sesi Masalım'dan sevgilerle.